Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda şu anda yüzümde görmüş olduğunuz bu kırmızı rujlu güzel yeni yıl makyajını yapacağım sizlere. Umarım keyifle izlersiniz. Makyajıma Clarins'in Fix Makeup ürünüyle başlayacağım. Hem makyaj sonrası hem de makyaj öncesi cildinizi makyaja hazırlamak için kullanabileceğiniz gül suyu gibi çok hafif bir ürün bu. Hafifçe cildi nemlendiriyor. Çok güzel kokusu. Baz olarak Guerlain'ın altın parçacıklar içeren bu bazını uygulayacağım. Madem yılbaşı, madem böyle altın ışıltılar yapacağız göz makyajında, o zaman bazımız da öyle olsun. Bu bazı çok seviyorum çünkü cildinizde böyle anında bir toparlanma hissettiriyor. Böyle bir gerginlik hissettiriyor ama kötü bir gerginlik değil, aksine böyle bir toparlanma anlamında gerginlik. Çok da güzel aydınlık gösteriyor cilde. Yağlandırmıyor ve fondöteni de çok güzel oturtuyor cilde. Clinique Even Better Glow fondötenle devam ediyorum. Bildiğim kadarıyla Clinique'in en son fondöteni bu. Eğer böyle saten ve aydınlık bitişli fondötenleri seviyorsanız bu fondöteni çok seversiniz. Kesinlikle cildinizde ağırlık yapmıyor. İnce bir kapatıcılığı var aslında, böyle azdan ortaya diyebilirim. Ama gün boyunca da çok çok kalıcı. Parlak bir fondöten olmasına rağmen ve ben de karma ciltli biri olmama rağmen cildinizden akıp gitmiyor ya da emilmiyor. Doğallığını da çok seviyorum. Kesinlikle maske gibi durmuyor. Touche Eclat'la devam ediyorum. Efsane incelikte ve benim en kullanmaktan hoşlandığım, eğer ince gözaltı kapatıcılarını seviyorsanız ürünlerden bir tanesi. Cildimden biraz pudra geçeceğim. Guerlain'ın pudrasıyla devam ediyorum. Diego Dalla Palma'nın kontür paletindeki şu sıcak tonla gözümün katlanma bölgesine biraz boyut vereceğim.
Kontür paletindeki en koyu tonla devam ediyorum. Bu palet çok kullanışlı bu arada. Gerçekten hem kontürlerinizi ten renginize göre istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hem de benim gibi böyle mat far yerine bu kontür paletini de kullanabilirsiniz. Biraz alt kirpik dibime de süreceğim ve birazdan asıl fara geçeceğiz. Daha henüz asıl fara geçmedik. Ay, renkler çok güzel. Çok az şöyle dağıtacağım. Büyük bir karıştırma fırçasıyla ikisini birbirine karıştıracağım. Evet. Şimdi sıra geldi asıl far paletimize. Chanel'in şöyle dörtlü, ha bu değil <laughs> pardon, o allıymış. Chanel'in dörtlü böyle koyu kahve, hepsi ışıltılı bu arada farları, metalik. Daha altın sarısı ve daha birazcık daha mat altın sarısı ve göz pınarlarımı aydınlatacağım. Farını da içeren dörtlü çok kompakt bir palet. Şimdi onun öncesinde önce ben yine göz kapağıma Chanel'in bir tane çok güzel bir krem farı var. Zaten ne kadar sevdiğimi görebilirsiniz. Dibini görmek üzereyim. Şimdi bir parmak darbesiyle büyük ihtimalle dibi gözükecek. Önce biraz göz kapağıma bundan süreceğim. Parmağımla süreceğim. Ne zaman bu farı sürsem, bu arada böyle günlük makyajlarımda hep sorduğunuz bir far bu Merve, farın ne? Hep bu tonlarda bir far arıyorum diyen çok oluyor. Çok saten bir krem far bu. Kalıp gibi durmuyor. Gerçekten göz kapağıyla bütünleşiyor.
Eğer böyle çok altınlı tonlarda makyajdan hoşlanmıyorsanız makyajı bu şekilde de bitirip böyle bol bol maskaranızı sürüp kırmızı rujunuzu da sürüp yılbaşı makyajı olarak kullanabilirsiniz. Demiştim size bakın dibini göreceğiz diye. <laughs> Şimdi bu palette devam edeyim ben. Önce göz kapağıma bunu sürdüm. Baz gibi düşündüm çünkü bunu. Hemen böyle bir oturtma fırçası gibi bir fırça alıp birazcık daha az gold altın rengi olandan, daha koyu altın rengi olanı şöyle sürüyorum. Yani ben altın rengini her tene ve her göze çok yakıştırıyorum. Bence ben günlük makyajlarımda da bazen altın rengini sıkça kullanıyorum. Hani bu kadar tabii böyle far üstüne far gibi değil de tek başına kullanıyorum. Çok da güzel oluyor. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Rengin, dokusu, duruşu hepsi çok güzel. Şuradaki koyu tonla böyle biraz gözümün dış köşelerine hafif bir gölge diyeyim vereceğim. Onun için de güzel bir fırça bulayım. Şu güzel olacak, şöyle daha yassı. Bu arada yılbaşı için planlarınız neler? Ben her sene yeni bir yılın gelişinden ötürü tabii ki çok mutlu oluyorum. Bir 2017'yi ya da bir önceki seneyi böyle değerlendiriyorum. Bu sene benim için nasıl geçti? Neler yaptım? Önümüzdeki sene nelerin daha iyi olmasını umut ediyorum diye. Eğer üzerine çalışabileceğim bir şeylerse o kendi eksiklerimi görüp ya da geliştirmek istediğim yönlerimi görüp 2018'de onların üzerine birazcık daha gidip birazcık daha çalışmayı planlıyorum. Ama tabii sizin elinizde olmayan şeylerse onlar için de hani bol bol umut etmeye, daha iyi olması için dua ediyorum. En önemli şey zaten hepimiz için sağlık. Benim için en önemlisi 2018'de de bol bol sağlık olsun, zaten gerisi gelir. Şimdi gözümün dış köşelerine şöyle biraz dokunduracağım bunu. Biraz tabii dökülebiliyor. Bu da bir mesela tercih. Eğer isterseniz önce göz makyajınızı yapıp daha sonra ten makyajınızı yapabilirsiniz. Ama ben önce böyle bir teni görmek istiyorum. Bir bitmiş haline. Daha rahat ediyorum ama tabii bu tarz dökülmeler olabiliyor. Onun için de şöyle bir pudra ile geçtiğiniz zaman hepsi siliniyor.
Bu Diego Dalla Palma'nın kontür paleti de çok kalıcı olduğu için gözde de çok rahat edersiniz bunu eğer gözünüzde de kullanırsanız. Gerçekten çıkmıyor ve renk dağılımları muhteşem oluyor. Yüzde de gözde de. Aynı koyu rengi göz pınarlarıma aydınlatıcımı sürüyorum, paletteki en açık tonu. Evet, şimdi gözüme kalem süreceğim. Çok güzel oldu. Belki daha sonra birazcık daha altın rengi tarafı arttırırım ama bence gerek de yok. Çünkü renk geçişleri çok güzel oldu. Acaba siyah kalem mi sürsem yoksa böyle inci beyazı bir kalemi var Estée Lauder'ın. Bu da çok güzel. Günlük makyajımda kullanıyorum. Şimdi bir beyazı deneyeyim. Ama şimdi bu da, hadi buna siyah sürelim. Madem yılbaşı makyajı, sadece gözümün içine sürmeyi planlıyorum. Shiseido'nun maskara bazıyla devam ediyorum. Lancome'un Grandiose maskarasına devam ediyorum. Daha önce de bu üründen fazlasıyla bahsetmiştim. Çok konuşamıyorum bunu yaparken. Alta baz sürdüğümüz için o donuyor. Diego Dalla Palma'yı artık şimdi kontür paleti olarak kullanabilirim. Soğuk bir gri kahve gibi tonunu alıp biraz onun birazcık daha dağıtacağım. Daha doğal hale getireceğim. Önce bir çerçevesini göreyim. Clarins'in allığıyla da devam ediyorum. Çok güzel pembe ve içerisinde altın ışıltılar barındıran bir allık. Oldukça pigmentasyonlu, o yüzden çok çok azalıp şöyle biraz hatta avucumun içinde fazlasını almam gerekecek. Çünkü çok az dokundurmak istiyorum.
Eğer az gelirse rujdan sonra biraz bakacağım. Allığı çok fazla abartmak istemiyorum. Şimdi sıra geldi ruja. Yani aslında yılbaşı diye hani tabii ki kırmızı ruj sürmek gibi bir zorunluluk yok. Bu makyaja daha hani böyle gül kurusu tonlarda da bir ruj çok güzel olur ve bu şekilde de hani tamamlayabilirsiniz yılbaşı makyajınızı eğer kırmızı rujdan hoşlanmıyorsanız. Ama ben bugün kırmızı ruj sürmek istiyorum. Hani adettendir yılbaşı makyajında kırmızı ruj sürmek bence güzel oluyor, hoş oluyor. Şimdi bunun için Dior'un 999 numaralı likit mat rujunu uygulayacağım. Hiçbir dudak kalemi sürmeyeceğim. Çünkü zaten yapısı çok yumuşak olduğu için bu rujun dudak kalemine ihtiyaç duymayacağım. Hatta bunu el aynasıyla yapalım, daha düzgün sürelim. Sürümü en kolay likit mat rujlardan kesinlikle ve kırmızının tonu da harika. Bence böyle çok kırmızı kırmızı değil, hafif turuncu gibi de bir kırmızı. Şimdi şöyle son kontrollerimi yapacağım. Bana ışıltı pırıltı az geldi, o yüzden Dior'un aynı şekilde yine 999 numaralı bu sefer gloss'unu şöyle tam dudağımın ortasına biraz uygulayacağım. Bu da bu arada bir çeşit makyaj aslında hilesi. Dudaklarınızı daha dolgun göstermek isterseniz şöyle dudağınızın ortasına parlak bir gloss uygulayarak ışığı yansıttığı için dudaklarınızı daha dolgun gösterebilirsiniz doğal olarak. Şimdi Este'nin daha önce bunu favorilerime koymuştum. En sevdiğim aydınlatıcılardan bir tanesi. Bendeki birazcık daha böyle hafif pembe tonlu ama çok güzel renkleri var. Daha böyle bronz, altın tonlarında olanları da var. Ben en çok bunu seviyorum. Hem günlük kullanıma çok uygun. Hem de her renk makyajla çok güzel uyum sağlıyor. Çok da doğal duruyor. Ciltle anında bütünleşiyor. Bakar mısınız aydınlatıcının doğallığına? Yılbaşı makyajımın sonuna geldik. Ben makyajımı çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. En önemlisi kendimi bu makyaj içerisinde çok mutlu hissediyorum ve bence her şeyle bir yılbaşı makyajı oldu ve en önemlisi her başta da söylediğim gibi her saç rengine, her ten rengine ve her göz rengine gidebilecek bir klasik yılbaşı makyajı oldu. Eğer isterseniz dediğim gibi siz rujunuzu da değiştirerek bu makyajı yine aynı şekilde günlük ve yılbaşı makyajı olarak da kullanabilirsiniz.
Genellikle şey fark ettim bu arada videolarımda. Böyle yüksek fiyatlı ürünlerle makyaj yaptığım zaman hep Merve nereden aldın, nereden aldın sorusu çok fazlasıyla geliyor. Bu videoda kullandığım bütün makyaj ürünlerimin hepsini Boyner'den satın aldım. Bulabildiklerimin hepsinin de linkini videomun açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Hani belki gitmeye vaktiniz olmazsa ve burada görüp etkisini beğendiğiniz, duruşunu beğendiğiniz ürünler olursa online olarak da satın alabilirsiniz. Her biri de benim bu arada çok severek kullandığım ürünler. Hani hepsinin dokusundan, yapısından, kalıcılığından son derece memnunum. Eğer beğendiğiniz bir şey varsa da siz de bunu değerlendirirsiniz diye düşündüm. Videonun sonuna geldik. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolarımdan ve canlı yayınlarımdan anında haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu videomu beğendiyseniz ekranda paylaştığım diğer videolar da ilginizi çekebilir. Onları da izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seneler dilerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.